Bu Molotov kokteyl atmanın cezası elbette var.
Evet.
Yok değil ama ya da maskeli bir şekilde çıkıp ortaya da cam çerçeve indiren, sonra da her ne hikmetse kaçıp kaybolup izini kaybedenlerle ilgili de yasal düzenleme var ama bu yeni düzenlemeye göre cezalar biraz daha ağırlaştırılıyor. Molotov kokteyli silah olarak nitelendirilir bir konuma ve duruma geliyor. Yani yasalar var ama uygulamalarında sorun olduğunu burada özellikle ifade etmek lazım. Şimdi kamu düzeninden Sayın Başbakan yani Davutoğlu bol miktarda son zamanlarda söz etmektedir.
Evet, akil insanlarla yaptığı toplantıda da söz etti.
Neden kamu düzeninden söz ediyor? Çünkü kamu düzeni bozulmuştur. Kamu düzenini ne bozmuştur? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uyguladığı adına çözüm süreci denilen süreç bozmuştur. Çünkü çözüm sürecine zarar gelir diye bu kamu düzenini ihlal eden birçok olayın üzerine hükümet gitmemiştir.
Evet.
Çok açık söyleyelim, PKK yol keserken, PKK araç yakarken, PKK sokakları kargaşaya çevirirken AKP yetkilileri demokrasiyi güvenlikçi politikalara ezdirmeyeceğiz diyordu. Halbuki demokrasiyle güvenlik arasında bir alternatif ya da karşıtlık yoktur. Demokrasiyle güvenlik arasında diyalektik bir ilişki vardır. Dolayısıyla demokrasinin olmadığı yerde güvenlik olmaz, güvenliğin olmadığı yerde de demokrasi olmaz.
Önce güvenliği sağlamak lazım diyorsunuz.
O zaman ne demokrasiden vazgeçebilirsiniz ne de güvenlikten vazgeçebilirsiniz.